Merhaba arkadaşlar, bugün Tate Taylor'ın yönetmenliğini yaptığı Emily Blunt, Haley Bennett, Rebecca Ferguson gibi isimlerin başrolünde oynadığı Trendeki Kız filminden bahsedeceğiz. Trendeki Kız filminin konusu kendini darma duman etmiş ve kendini alkole vermiş bir kadının hayatı. Ve e, bu kadının hayatı genellikle e, boş tren yolculukları yaparak geçiyor. Bu boş tren yolculuklarını anlamlı kılan tek şey ise tren yoluna yakında yaşayan evlerdeki insanlar. O insanların hayatlarını, o insanların ilişkilerini takip ediyor bu darma duman olmuş abla ve kendisine muhteşem bir çift seçiyor. Bu muhteşem çifti her geçen gün izliyor ve hayal dünyasında onların ilişkilerini tahayyül ediyor. İşte bak bunlar diyor birbirini seven insanlar, bunlar gerçek aşkı bulmuşlar, ne kadar güzel seviyorlar birbirlerini falan gibi. Anlayacağınız ablamız gerçekten psikolojik bir çöküntü yaşıyor. Fakat bir gün geliyor ve bu izlediği mükemmel çiftteki kadın cinayete kurban gidiyor. Ve tamamen alt üst oluyor kendisi. Ve kendini bu cinayeti çözmeye adıyor bu ablamız ve yıllardır ilk defa sağlam bir dayanağı oluyor. Çünkü yıllardır trende ve sadece içki içiyor. İşte bu ablamızın hikayesini izliyoruz bu filmde. Ben bu filmde Emily Blunt'ı çok beğendim. Geçen sene de bu dönemlerde Sicario filmiyle bir ajan, F B I ajanı tarzında bir role bürünmüştü ve her sene başka bir rolle karşımıza çıkıyor ve gerçekten ne kadar yetenekli olduğunu ve ne kadar farklı rolleri kesebileceğini tekrar bize gösteriyor. Çünkü bütün film boyunca sarhoştu ve yani hakikaten sarhoş olabileceğini birkaç sahnede düşündüm. Neyse, kadroya bakıyorsunuz. Kadro o kadar iyi ki diyorsunuz lan bu, eğer bu film iyiyse, senaryo, kurgu iyiyse bu film benim favorilerim arasına girer. Ama gel gelelim kurgusuna ve senaryosuna ve yönetilme şekline, e, çok da e, başarılı bir film olduğunu söyleyemeyeceğim kendi açımdan. Şimdi senaryo konusunda aslında çok da bir sıkıntım yok. Zaten bu bir e, romandan, çok satan bir romandan e, alınmış bir senaryo. O yüzden onda çok sıkıntım yok aslında. Fena değil. İyi hatta. Ama bu filmin yönetilme şekli ve kurgulanışı o kadar rahatsız etti ki beni. Çünkü filmin ilk yarısı girişti sadece. Tamam, önemli olan aslında bu ablamızın hayatını öğrenmek. Onun yaşadıklarını e, hissedebilmek. Ama lan hani film başlayacak diyorsun. Hani artık hani bir şeyleri toparlayın. İzliyorsunuz. Hani böyle hadi hadi Tak ara giriyor. Şimdi filmde üç ana karakterimiz var. Yani bu üç ana karakterle kurguyu oluşturmuşlar. Bir tanesi Emily Blunt, tabii ki Rachel karakterini oynuyor. Diğeri Rebecca Ferguson, Anna karakterini oynuyor. Diğeri de Haley Bennett, Megan karakterini oynuyor. Şimdi filmin ilk yarısında girişte bu kadar e, sorun yaşamalarının nedenini ben şuna bağlıyorum. Üç karakteri de bir anda bize anlatmaya ve bir anda hani e, hepsini yavaş yavaş tanıtalım da ondan sonra e, filmin işte sonuca bağlarız. Fakat bu filmdeki sıkıntı üç karakterin de giriş bölümlerinin başa döndürülerek anlat, anlatılması. Şimdi mesela Rachel'ı anlatıyorlar ve daha sonra film tekrar hani yeniden başlıyormuş gibi Anna'nın hikayesi anlatılıyor. Bir flashback'le tam böyle hani gelişmeye geçilebilecek bir yerde, hani konuya girilecek yerde tekrar başa dönüyorsunuz. Aynı şekilde o bitiyor, diğeri başlıyor. Yani bu üç karakterle hani böyle bir karmaşık gidebilir, gidebilecekken sanki böyle biraz ayrı ayrı gidilmiş ve filme bir türlü, hani konuya bir türlü geçilememiş, gelişme bölümüne geçilememiş. İlk yarı bu şekilde karakter tanıtmalarıyla, flashbacklerle geçti. İkinci yarı birden olaylar karıştı. Ve birden hani çok hızlı bir şekilde. O yüzden hani filmin temposu hiç hoşuma gitmedi. Senaryo konusunda ve oyunculuklar konusunda gerçekten e, iyiydi diyebilirim bu film. Size sinemada gidip izlemenizi çok tavsiye edemiyorum açıkçası. Daha iyi filmler e, var. Daha iyi filmlere yönelebilirsiniz. Ama e, kesinlikle oyunculuklar konusunda e, hoşuma giden noktalar, hoşuma giden sahneler oldu. Yönetmenlik açısından da aslında hani ben bu adamı hiç tanımıyorum. Hiçbir filmini izlemedim. The Help filminin çok iyi olduğunu duydum. Hatta sizden de birkaç tavsiye gelmişti The Help e, filmiyle ilgili. Yani acaba bu adamın tarzı mı böyledir? Böyle mi seviyor? E, bilemiyorum. <laughs> O yüzden e, belki hani alışık olanlarınız varsa aranızda bu adamın tarzına, bu film hoşunuza gidebilir ama ben açıkçası bu filmde e, çok öyle bir hoşuma giden bir hava yakalayamadım. Ve bu filmin aslında önemli noktası e, fragmanlarıyla birlikte, ne bileyim pazarlamasıyla birlikte beklentiyi biraz yükseltmiş olması ki beklentiyi yükseltmesi hiç de yani olağan dışı değil çünkü kadrosu muhteşem. Filmde karşımıza çıkan bazı yan karakterler var. Bunlardan birkaçı, yani Lisa Kudrow'u gördüm ki Lisa Kudrow benim yani Friends'ten beri zaten çok sevdiğim bir oyuncu. Kendisini tekrar görmek ama bu kadar yaşlı görmek biraz üzdü tabii ki. Ee, daha sonra Edgar Ramirez, Allison Janney, Luke Evans gerçekten harikaydı o da. Yani kadro muhteşem. <laughs> Ama kurgu beni biraz yordu.
Evet, benim bu filmle ilgili söylemek istediklerim şimdilik bu kadar. Sizler neler düşünüyorsunuz bu film hakkında izlediyseniz eğer yorum kısmında görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Ben bu filme on üzerinden altı puan verdim. Biraz daha beklentim yüksekti açıkçası. Kesinlikle izlenebilir bir film olduğunu düşünüyorum. Ama e, anlattığım sıkıntılardan ötürü çok da böyle tatmin olarak çıkmadım bu filmden. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar dediğim gibi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.